Düzce Belediyesi çalışanlarını enflasyona ezdirmemek için yoğun çaba harcamaya devam ediyor. Daha önce günün şartlarının üzerinden yapılan zammın ardından belediye iştiraki İnsan Kaynakları Şirketi Belka bünyesinde çalışanların maaşlarına %41,54 oranında zam yapıldı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ve yetkili sendika arasında belediye başkanlığı makamında yapılan imza törenine Belka AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Sinan İnan, Belka AŞ Genel Müdür Yardımcısı Necla Erdoğan da hazır bulundu.
Evet, hayırlı olsun.
Sigortanı da alayım. Evet, sayfalar devam ediyor mu orada?
Evet, siz de imzalayın. Tamam. Bana gelsin imzalayın.
Son günlerde Düzce Üniversitesi bölgesinde sokak köpeklerinde artış meydana geldi. Hemen hemen her sokakta ortaya çıkan sokak köpekleri bazı arabalara saldırarak tamponlarına zarar verirken bazı vatandaşlara da saldırması vatandaşları tedirgin etmeye başladı. Öğrenciler bakıyor düşüncesiyle şehrin dört bir yanından getirilen köpeklerin toplandığı ve hemen hemen her sokak başında 2-3 köpeğin oluştuğu bölgede vatandaşlar Düzce Belediyesi'nin duruma çare üretmesini istiyor. Köpeklerin gruplar halinde gezerek tehlike oluşturduklarını belirten vatandaşlar, veteriner müdürlüğünü arıyoruz, kısırlaştırıp sokağa tekrar salıyoruz diyorlar. Saldıkları yer Konuralp. Daha önce şehir merkezinde gördüğüm köpek bugün evimin önüne gelmiş. Kısırlaştırdık dedikleri köpekler yavruları ile birlikte evimin önünde duruyor. Çocuklarımızı evden dışarı çıkaramıyoruz. Sokaktan aldıkları köpekleri Konuralp bölgesine bırakan vatandaşlara cezai işlem uygulanacak mı? Bunu merak ediyorum ifadelerini kullandı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, 81 ilde projeler üretmeyi sürdürdüklerini vurguladı. Bakan Kurum, şehirlerin doğasıyla, tarihiyle, kültürüyle, iklimiyle uyumlu projeler ürettiklerini dile getirerek, sosyal konuttan kentsel dönüşüme, millet bahçelerinden ekolojik koridorlara ve iklim dostu yatırımlara kadar çalışmalarımızı aralıksız devam ediyoruz dedi. Bakan Kurum, yeni sosyal konut projelerimizi önümüzdeki ay itibariyle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın vereceği büyük bir müjdeyle duyuracağız. Cumhuriyet tarihimizin en büyük sosyal konut projesini 81 ilimizde başlatacağız dedi.
Düzce Özel Çağsu Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Rıfat Can Öztürk, bebekleri ve çocukları güneşin zararlı etkilerinden koruyabilmek için alınması gereken önlemlere ilişkin bilgilendirmelerde bulundu. Fazla güneşte kalmanın sağlıklı bir durum olmadığına dikkat çeken Öztürk, sözlerini şöyle sürdürdü.
Hadi bakalım. Kocaman nefes al. Aferin. Devam. Bir daha. Öksür bana şimdi. Bir daha öksür. Aferin sana. Hadi nefes al. Gel kulağına bakalım şimdi. Sen hangi takımı tutuyorsun? Tamam. Gel böyle bakalım. Aferin sana. Hadi kocaman aç bana ağzını. Yukarı yukarı yukarı. A de. Aa, kocaman. Ha. Aferin be.
Bu sefer bir çubuğu midem bulandırmadı.
Gerçekten mi? Bildiğiniz üzere güneş, hava, su hayatın standartları arasında ama her şeyin fazlası olduğu kadar güneşin de fazlası zararlı. Çocuklar bizim gibi değiller. Özellikle cilt yüzey alanları geniş olduğu ve ince olduğu için güneşin etkilerinden daha fazla güneşin etkilerinden daha fazla zarar görüyorlar. Şimdi burada asıl dikkat etmemiz gereken şey güneşten doğru bir şekilde faydalanmak. Güneşte kalma süresi yaklaşık ilk 2 yaş içerisinde 10 ila 15 dakika arasında olmalı. Uygun güneşlenme zamanı öğleden önce 10 ila 11 arasında, öğleden sonra da yaklaşık 4 ila 5 arasında olmalıdır. Güneşe çıkmadan önce yaklaşık 15-20 dakika önce koruyucu güneş kremlerinin kullanılması çok önemli. Bakın burada yaptığımız en büyük hata şu: sabırsız çocukları hemen güneş kremi sürerek güneşe çıkartmak onlar için bu koruyuculuğun azalmasına neden olacaktır. Diğer birçok sorulan soru da şu: hangi güneş kremini kullanmalıyız, nasıl kullanmalıyız? İlk 6 ay içerisinde maalesef çok önerebileceğimiz bir güneş kremi yok. 0 ile 6 ay arasında güneşten koruyucu kıyafetlerin kullanılması çocuklarda güneş temasını azaltmasına faydalı olacaktır. 6 ila 2 yaşlar arasında da güneş kreminin faktörü var biliyorsunuz. Özellikle bu faktörde şöyle bir özellik var. Her bir faktör güneşten yaklaşık 15 dakika kadar korumayı sağlıyor. Yani 30 faktör bir güneş kremi sürüyorsanız 45 dakika, 1 saat kadar bir koruyuculuğunuz olacağı anlamına gelecektir. Dolayısıyla güneş altında fazlaca vakit geçireceğimizde güneş kremlerinin en az 2 saatte bir yenilenmesi çok uygun olacaktır. Güneş kreminin içerisindeki faktör sayısı arttıkça 30, 50, 60 gibi oldukça güneşten koruma süresi artar. Yani koruyuculuğunda bir artış olmamaktadır. Burada güneş kremlerini seçerken gene UVA filtreli olmalı, mineral filtre olmalı ve çocuklarda kullanacağınız güneş kremleri mutlaka doğal içerikli olmalıdır.
Özellikle deniz havuz temasından sonra güneş kremlerinin yenilenmesi güneş çarpmalarından da uzak kalmamıza faydalı olacaktır. Uzun süre güneş altında vakit geçiren çocuklarda güneş çarpması dediğimiz sıvı kaybıyla beraber başlayan tehlikeli bir durum olabilir. Dolayısıyla güneşe çıkacak çocuklarda mutlaka şapka olmalı, uygun güneş kremleri kullanılmalı ve 2 saatte bir yenilenmelidir. Uzun süre güneşin altında vakit geçirmesi engellenirken de bol bol sıvı alması gerekir. Böylece güneşin sağladığı zararlı etkilerden uzaklaşırken D vitamini ve sağlık açısından da son derece yararlı olacaktır. Güneş teması hepimiz için belirli saatlerde ve kısıtlı sayıda olmalıdır. Güneş koruyucu kıyafetlerden bahsettiğimiz ilk 6 ayda ince, zıbın tarzında ya da tül kıyafetler seçilebilir. Hangi aktiviteyi yaparsa yapsın, ister yüzme olsun, ister spor olsun, ister dışarıda bisiklete binmek olsun. Burada en önemli şey aslında güneş altında yarım saat ila 45 dakikadan fazla uzun vakit geçirmelerini engellemek olacaktır. Eğer güneş altında uzun süre kalacaksa çocuk mutlaka sıvı tüketimin 1-2 kat kadar artırılması gerekecektir. Dinlenerek spor yapmalarına devam etmesi, bu aktivitelerini ara araya gölgelere gelmesi ve beslenme öğünlerini atlamayacak şekilde güneşte kalmalarında belirgin bir sıkıntı yok. Tabii ki uzun kıyafetler terlemeyi arttıracaktır. Burada en önemli şey aslında uygun kıyafet. İnce ve terlemeyi engelleyici kıyafetler kullanmak her zaman çok önemli. Aksi takdirde bunda sporda herhangi bir sıkıntı yok. Yazın tadını doya doya çıkartabilirler. Yaklaşık yarım litre kadar fazla su içmelerini öneriyoruz. Tabii burada çocuğun ayı önemli. Biliyorsunuz ilk 6 ay sadece her zaman anne sütü öneriyoruz. 6. ayın altında herhangi bir çocuğun anne sütü ya da formül süt alıyorsa ekstra doktor önerisi yoksa sıvı tüketmesine gerek yok. Özellikle 2 yaştan sonra yaz döneminde yarım litre kadar suyun artırılması her zaman çok daha iyi olacaktır. Burada kafa karıştıran bir nokta işte benim oğlum çorba içiyor, işte meyve suyu içiyor. Hayır, bu su tüketimi anlamına gelmez. Burada da dikkatli olmak lazım. Yaz döneminde bebeklerde beslenme bizdeki gibidir. İştahsızlığı bir miktar daha beslenme bozukluğunu olağan kabul etmek lazım. Hepinizin de tahmin edeceği üzere bu insensible dediğimiz yani hissetmeden oluşan sıvı kayıpları işte terdir, şiştir, kakadır artacağı için beslenmenin daha kolay, kısa öğünlere bölünerek tüketilmesi çok daha etkin olacaktır. Yaz döneminde son derece zengin bir sebze meyve çeşidimiz var ama burada yapmamamız gereken asıl şey çocuklarda meyveyi çok severler ama hocam işte meyve yiyor, diğer öğünleri yemiyor. Çünkü meyve şekeri uzun süre tokluk hissi verdiği için diğer öğünleri azaltacaktır. Önemli olan 3 ana öğünün olması, ara öğünlerde de daha çok sıvı tarzda beslenmenin artırılması gerekecektir. Burada mevsim sebzelerini kullanmak, mevsim meyvelerini kullanmak çok önemli. Evet karpuz verilebilir, evet kavun verilebilir. Dönemsel olarak çıkan meyvelerden de takviye yapmak beslenmelerini arttıracaktır. Yaz dönemi hastalıkların bittiği bir dönem değil. Aksine çocukların aslında daha çok dışarıda olduğu ki hepimiz biliyoruz son birkaç haftadır maalesef vakalarda da bir artışımız var.
Dolayısıyla kapalı alanlardan mümkün mertebe uzak tuttuğumuz çocuklarda her zaman söylediğimiz nişastadan, yani boş karbonhidrattan uzak tutmak lazım. Pilav, makarna, patates vesaire bunları mümkün mertebe azaltmak, diğer besleyici öğünlerle beraber çocuklarda kahvaltıyı da atlamadan beslenmeyi düzenlemek gerekecektir. Aslında pandeminin en ağır zamanlarında bile yaz döneminde biliyorsunuz vakalarda bir azalma olmuştu ama sanırım bu işte o pandeminin verdiği sıkılganlıkla çocuklarımız ve bizler de aslında kapalı ortamlardan çıkıp dışarıda kalabalıkta vakit geçirmeye başladığımız için Covid'de de bir miktar çocuklarda da artış görmeye başladık ama korkulacak bir şey yok. Aşılarımızı atlamamamız gerekiyor. En çok yaz döneminde gördüğümüz şey ishal, bulantı, kusma ve viral hastalıklar dediğimiz işte özellikle el ayak ağız hastalığı, su çiçeği gibi çocukların kolaylıkla birbirine bulaştırabildiği enfeksiyonlarımız var. Burada ayrı bir parantezle bu el ayak ağız hastalığını söylemek lazım. Çocuklarda ilk 3 gün dirençli ateş yüksekliği, sonrasında beslenmeyi bozacak kadar ağız içinde yaralar, ellerde ve ayaklarda döküntüyle giden, bazen su çiçeğiyle karıştırılabilen bir hastalık. Aman diyelim ailelere, özellikle denize, havuza, böyle kumsal ya da kapalı oyun alanlarına gidiyorsak bebeklerin hijyenine çok dikkat etmek lazım. Gerçekten çok sancılı seyredebilen, bilinen ve tedavisi olmayan, destek tedavisi verdiğimiz bir hastalık. Yani her zaman söylediğim gibi korkmuyoruz, önlem alıyoruz.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün öncülüğünde Spor Şehri Düzce projesi kapsamında kurulan Spor Akademisi, şehrin dört bir yanında her yaştan Düzce'nin spor yapmasına imkan sağlıyor. Haftanın 3 günü Düzcelileri spor ile buluşturan Spor Akademisi'nin son durağı Kusursuz Kafe oldu. Burada oluşturulan spor alanı ile uzman eğitmenler tarafından kafenin kusursuz personellerine yönelik müzik eşliğinde egzersiz hareketleri yaptırıldı. Eğitmenlerin gösterdiği hareketleri yapmak için çaba sarf eden kusursuz personeller bir yandan spor yaparken bir yandan da eğlenceli zaman geçirerek güne başladı.
Yukarı.
Hadi elmalar toplansın. Hadi Ahmet. Ahmet elmaları topla.
Bolu'da çiftçilerin hasadını gerçekleştirdiği tonlarca buğday ve arpa sabahın erken saatlerinde Toprak Mahsulleri Ofisi'ne satılmak üzere Karaağaç mevkiinde bulunan patates pazarına getirildi. Çiftçi kayıt sistemi kaydı olan, bankada Toprak Mahsulleri Ofisi ürün hesabı açtıran ve randevu alan çiftçilerin ürünlerinin ölçümleri yapılarak alımları gerçekleştirildi.
Kırma birden doğru. Kırma birden kırma. Gel doğru. Gel. Gel öyle gel. Şimdi sol yap, sol yap. Sol yap, sol yap, sol yap, sol, sol, sol.
Kaldır. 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 Sol az ileri yürü. Yürü. Yok şurada bak, şurada yıkıldı.
Gel gel buraya doğru gel aynen.
Ben değil, ben burada sigara.
Bolu'da, evet, Bolu'da buğday alımına başladık. Bolu'da ilk etapta Göynük'te başladık. Şu anda da Bolu merkezde buğday alımına başlamış bulunuyoruz. Üreticilerimize, ülkemize hayırlı olması dileğiyle bugün besmeleyi çektik, işimize başladık. İnşallah güzel bir alım sezonu geçireceğimizi düşünüyoruz yani. Valla Bolu ne getirirse alacağız. Hedefimiz o yani. Sorun yok yani. Daha önceki senelerde burada yoğun bir alım olmuyor. Zaten daha önceki senelerde üretim de çok fazla değildi. Şu anda Toprak Mahsulleri Ofisi her yerde azami derecede alım yapıyor. Şu anda müthiş bir alım şeyimiz var. Bizim Ankara bölge olarak 22 noktada alım yapıyoruz. Bunlardan biri de Bolu. Valla biz 100 bin tonun üzerinde alım bekliyoruz. Vatandaş çok memnun. Üreticimiz gittiğimiz her yerde fiyatları olumlu karşılıyor, uygun buluyor. Fiyatlar buğdayda 6450 artı 1000 lira primle 7450 lira. Arpada 5700 artı 500 primle 6200 lira. Bizim randevularımız 3 gün hemen doldu. Bolu'daki üreticilerimizin teveccühü de Toprak Mahsulleri Ofisi'ne vermekten yana İnşallah daha da artarak burayı dolduracağımızı düşünüyorum. Valla buradan 2-3 bin ton civarında alıp bekliyoruz.
Burada Bolu'da diğer üreticiler, yani buğday alıcıları çiftçimizin yanında olmuyorlar. İşte fiyatları kırıyorlar. O yüzden bedava üretici malını almaya çalışıyorlar. O yüzden Toprak Mahsulü Ofisi geldi. Allah razı olsun devletimizden. Çiftçimizin ürününü Ziraat Odası pazar pazarında almaya devam ediyorlar.
Sosyal sorumluluk projeleri çerçevesinde yardıma muhtaç insanlara ulaşabilmek adına yola çıkan Cüneyt Uzun ve Önder Kaçan isimli iki genç, sosyal medyadan kurdukları Limit Yok, İyilik Kazanacak isimli yardımlaşma derneği ile birçok insanın hayatına dokundu. Yaklaşık 2,5 yıl önce kurulan dernek, yardıma muhtaç insanlarla bağış yapan vatandaşların arasında köprü görevi görüyor. Takipçilerinden gelen bağışlar ile binlerce yardıma muhtaç kişilerin hayatına dokunan Cüneyt Uzun ve Ömer Kaçan, insanların mutluluklarına ortak olabilmenin gururunu yaşıyor.
Limit Yok, İyilik Kazanacak ekibi olarak yaklaşık 2,5 senedir Sakarya bölgesinde aktif olarak faaliyetlerimiz devam etmektedir. Bu zaman zarfında yüz binlerce aileye gıda, kira ve fatura desteğinde bulunduk.
3 tane sıfırdan evsiz ailemize ev yaptık. 20 tane tadilat gerektiren evin tadilatını gerçekleştirdik. 500'den fazla çocuğa giyim ve oyuncak yardımında bulunduk. Ve 10 tane hasta, yaşlı ve çocuk ameliyatını derneğimiz sayesinde, destekçilerimiz sayesinde yaptırdık. Sosyal medyada çok güzel bir kitleye sahibiz iyilik akımı olarak. Yaklaşık 250 bin takipçimiz var. Bizi Türkiye'nin her yerinden, yurt dışından çok güzel duyarlı insanlar takip ediyor. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bizler bir köprüyüz aslında. Her şey onların sayesinde, onların gönderdiği destekler sayesinde gerçekleşiyor. Onlara da buradan bir kez daha sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Çekmiş olduğumuz videoları sosyal medya hesabımızda yayınlıyoruz. Tabii çok değişik yorumlar da gelebiliyor. Videoyu insanlar izliyor. Şimdi biz orada o olayı yaşadığımız için, ailenin sıkıntısını gördüğümüz için, çocuğun hastalığına şahit olduğumuz için biz daha farklı etkileniyoruz. Ama izleyen vatandaş sıradan bir videomuş gibi izleyip geçebiliyor bunu. Şimdi yeri geliyor onlarla birlikte gülüyoruz, yeri geliyor onlarla birlikte ağlıyoruz, dertlerine ortak oluyoruz. Sanki ailesinden biriymiş gibi bize bütün dertlerini anlatabiliyor insanlar, bize güveniyorlar. Bu bizi çok mutlu ediyor. Biz de insanların hayatına dokunabildiğimiz için kendimizi şanslı hissediyoruz aslında. Gittiğimiz ailelerin çok kötü durumda olduğunu gördüğümüzde hızlı bir çalışmayla onları belli bir refah seviyesine çıkarıyoruz. Tabii bu seviyeye geldiklerinde de haklı gururunu, haklı sevincini yaşıyoruz.
Limit Yok projesini ilk hayata geçirmeye başladığımızda Cüneyt'le sadece ikimizdik. Başka hiç kimse yoktu yanımızda. Tabii ailelerimiz vardı. Takipçilerimiz yoktu, destekçilerimiz yoktu. Sıfırdan kurduk biz bu platformu, yardım platformunu ve içimizde sadece gerçekten kar amacı gütmeyen bir kuruluş vardı. Ve bunu Allah'ın izniyle yaklaşık 3 senedir devam ediyoruz. 3 senelik bir zaman zarfı içerisinde başardığımıza inanıyorum. 200 binden fazla takipçimiz var ve hepsi bize gönül vermiş insanlar, bizi takip eden, bizi severek projelerimizi takip eden insanlar. Biz projelerimize çok duygusal yaklaştık. Gerçekten insanların derdini dinledik. Gerçekten insanların derdiyle dertlendik. Sevinciyle mutlu olduk. Bizler tamamen insanların sesi olmak için kurduk bu derneği ve öksüz çocuklar, hasta çocuklar, işte evine yemek götüremeyen bir anne, evine yemek götüremeyen bir baba, bunların hepsini bir film halinde sosyal medyada paylaşmak istedik. Neden? İnsanlara teşvik olması için. Bizim tek gayemiz tamamen insanlara teşvik eden videolar hazırlayıp o ihtiyaç sahibi insanların hayatına dokunmak. Tamamen Bu amaçla kuruldu bu dernek ve bu amaçla ilerleyeceğimize inanıyorum. Bütün ekip olarak inanıyoruz. Biz zaten zaman zaman böyle yardım projeleri kendi aramızda küçük çaplı olarak yapıyorduk. Haneleri ziyaret etmeye başladığımızda insanların gerçekten çok ihtiyacı olduğunu görünce bazen kaldıramadık. Dedik ki bunu resmiyete dökelim. Yani tabii biz de hani bir yere kadar yetişebiliyoruz. Çünkü bizler de çok fazla gelirli insanlar değiliz. Bizim vermiş olduğumuz yardımlar belli bir seviyeye ulaştıktan sonra yetişememeye başladık. Tabii de biz de kendi evimiz de var, kendi ailemiz, kendi çocuğumuz da var. Yapmış olduğumuz yardımlar biraz fazla olmaya başlayınca biz de sıkıntıya düşmeye başlayınca dedik ki şöyle bir proje üretelim. Limit Yok projesi, İyilik Kazanacak adı altında bir sayfa kuralım. İnsanlara, gerçekten zor durumda olan insanları gösterelim. Bir film şeridi gibi, kısa film, kısa röportajlar tarzında ve onların da desteğini talep edelim. Resmi bir kuruluş olalım, resmi olarak ilerleyelim diye bir karar aldık. Beraber İyilik Kazanacak Yardımlaşma Derneği'ni kurduk ve 3 sene içerisinde gerçekten çok güzel bir yol kat ettik. Çok başarılı olduk bu durumda. Takipçilerimiz az çok demeden bize bağışta bulunuyor. Allah razı olsun onlardan. Çok güzel insanlarla tanıştık bu dernek vasıtasıyla. Damlaya damlaya göl oluyor ve bir ailenin hayatına dokunuyor bu bağışlar. Onların mutluluğu zaten bizi mest ediyor. Allah'ın izniyle bu projeler devam edecek. Hiçbir şekilde durmak yok. Yola devam. Yardım diye çıktık bu yola. Yardım diye bitireceğiz inşallah. Ve şöyle söyleyeyim. İhtiyaç sahipleriyle bağışçıların arasında köprü olmaktan biz gerçekten gurur duyuyoruz.
Şaşırtan olay Akyazı ilçesi Şerefiye Mahallesi'nde yaşandı. Mahallede yaşayan Enver Yılmaz bahçesine patates ekti. Bir süre sonra ekilen patatesleri kontrol için bahçeye giden Yılmaz, gördüğü manzara karşısında şaşkınlık yaşadı. Ektiği patateslerin yapraklarında domatese benzer meyveler gören Yılmaz, durumu ziraat mühendisi ile paylaştı. Ziraat mühendisi Nur Noyan ise domatese benzeyen meyvenin zehirli olduğunu ve tüketilmemesi gerektiği konusunda vatandaşları uyardı.
Patates ektim hani herhangi bir yerden. Her zaman aldığım yerden yani. Ektim. Birkaç hani bitti. Bir bakalım dedik bitti mi diye. Geldik baktık bitmiş. Hani olmuş yani. Ondan sonra otlarını alalım dedik. Otlanmıştı. Otlarını alırken kaldırdım böyle. Baktım domates var. Burada. İşte burada. Domates. Kökü patates. İşte sökebilirim. Kökü patates. Patates. Dalında böyle.
Tamam. Her zaman aldığım yerden, bir de hani değişik yerden aldım. İki yerden aldım bu sene patatesi. Ama ektim buraya, bahçeye. Gelip eşimden, çocuklarımdan geldik buraya. Bakalım dedik nasıl oluyor mu, olmuyor mu? Güzel oluyordu. Çiçek açtı, güzel, normal. Ama sonunda işte geldik tekrar. Bir daha baktık. Patatesin üzerinde domates fide. Şaşırdık. Acaba hani yiyilir mi, yiyilmez mi? Zehirli midir, nedir? Geçen sene de buraya ektim. O zaman yoktu. Hatta yeni yan tarafa ektim bir sıra. Söktüm. Onda öyle bir şey yoktu. Bu sene burada oldu işte. Yan tarafta olmadı, burada oldu. Neyin anlamadım. Patatesten mi, artık yerden mi bilemiyorum. Patatesi ektik. Hani fidesinde domates çıktı. Hani çok şaşırdık.
Biz buraya otları almaya gelmiştik. Geldiğimizde baktık böyle onlar vardı, domatesler. Şaşırdık, ben bir korktum patatesler çöp olacak diye.
Patates bitkisinde bu şekilde meyveler olması çok normaldir. Patatesin çiçeği meyveye dönüştüğü zaman domatese benzer çünkü. Domatese benzeme sebebi de aslında patates, domates, patlıcan bunların hepsi aynı aileden gelen ürünlerdir. Solanaceae dediğimiz familyadan gelirler. O yüzden de birbirlerine benzerlik gösterebilirler. Patatesin yumrusu dışında kalan herhangi bir bitki aksamı tüketilmez. Zehirli alkaloid içerir çünkü. Meyveye dönüşen bu domatese benzeyen kısım domates değildir. Sadece aynı familyadan geldiği için benzerlik gösterir. Bu yüzden de bu domatese benzeyen aksamda tüketilmemesinde fayda var. Patates, domates, patlıcan, Solanaceae dediğimiz familyadan gelmekte. Bu yüzden de birbirine benzerlikleri olabilmektedir. Patatesin üzerinde gördüğümüz bu meyve aslında patates çiçeğinin meyveye dönüşmüş halidir. Domatesle bir bağlantısı yoktur. Tüketilmez, zehirlidir. Patatesin yumrusu haricinde üst aksam, yeşil aksam ve üzerinde çıkan çiçekten oluşan meyve tüketilmez, zehirli alkaloidler içerir. Patates filizlendiği zaman da yine tüketilmemesi tavsiye edilir. Filizlendikten sonra da yine zehirli alkaloid içermeye başlar çünkü. Eğer sertifikalı tohum kullanılmadıysa aynı yerden ürünün alınmış olması aynı tohumluk olduğu anlamına gelmez. Her yıl farklı tohumluklar da olabilir. Çeşide göre değişmekle beraber iklim, tozlaşma, bunların hepsi patatesteki çiçek oluşumu ya da tozlaşmadan meyveye dönüşmesini etkileyebilir. Çiçeğin meyveye dönüşmesinde toprak yapısının çok bir ilgisi, hani tamamen bir ilgisi vardır diyemeyiz. Tüketilmemesinde fayda var. Üzerinde oluşan meyve zehirlidir. Yeşil aksam ve patatesin çiçekten oluşan meyvesi kesinlikle tüketilmez.
Sakarya'nın denize kıyısı bulunan Karasu, Kocaali ve Kaynarca ilçelerinde olumsuz hava koşulları sebebiyle denize girmek kaymakamlıkların aldığı karar neticesinde yasaklandı ve kırmızı bayrak asıldı. Denize girmek için sahile gelen vatandaşlar ise kumsalda güneşlenmekle yetindi.
Akıntı çok fazla, dalga boyu yüksek. Evet çocuklar.
Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü, İl Emniyet Müdürlüğü ile ortaklaşa gerçekleştirilen operasyonla metal korkulukları keserek çalmak isteyen hırsızları suçüstü yakaladı. 153 beyaz masaya Darıcı Mahallesi dere kenarında bulunan metal dere korkuluklarının çalındığı ihbarı üzerine harekete geçen Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri hızlı şekilde olay yerine intikal etti. 4 şahsın dere kenarında bulunan metal korkulukları kesmek suretiyle çalma girişiminde bulunduklarını gören ekipler durumu Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bildirdi. Emniyet Müdürlüğü ekibiyle birlikte dere kenarında bulunan korkulukları çalan şahıslara müdahale eden ekipler şahısları çaldıkları malzemelerle birlikte suçüstü yakalanmasını sağladı. Zabıta Müdürlüğü ekipleri tutanak tutarak malzemeleri koruma altına alırken gözaltına alınan şahıslar ise ifadeleri almak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Kesilen metal korkuluklar daha sonra belediye şantiyesine götürülerek teslim edildi. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Erenler ilçesinde termal kameralı drone destekli uyuşturucu madde ticareti ve kullanımını önlemeye yönelik geniş çaplı uygulama yaptı. Gece ve gündüz gerçekleştirilen uygulamaya çok sayıda polis ekibi katılırken drone ile havadan da destek verildi. Gerçekleşen uygulamada araması olan MD ve ET isimli şüpheliler gözaltına alınırken emniyetteki işlemleri sonrasında şüpheliler adliyeye sevk edildi.
Kimliği yanında olanların kimliğini alalım mı?
Olay Akyazı ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yabancı uyruklu olduğu öğrenilen SBT, Fatih Mahallesi Ada Caddesi üzerinde dağıtıcının 34 DLG 705 plakalı motosikletini çaldı. Motosiklet ile bölgeden uzaklaşmaya çalışan şahıs dengesini kaybederek yol üzerinde bulunan fırının dış camına çarptı. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Çarpmanın etkisiyle kanlar içerisinde kalan SBT yaralandı. Bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince müdahalesi gerçekleştirilen şahıs Akyazı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Konuyla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Galeri Tibisi'nin olduğu yerde ona direkt karşıdaki fırın da ya.